Tencereye çok az sıvı yağ alıyorum ve üzerine bir tane doğramış olduğum soğanı alıyorum ve pembeleşene kadar kavuracağım. Soğanları küçük küçük doğramaya dikkat edelim. Sarımsakları ekliyorum. Çok hafif soğanlarla birlikte kavuracağım. 1-2 dakika yeterli. Havuçları ekliyorum. Benim havucum biraz büyüktü. Bir tane doğradım. Eğer sizden havuç küçük ise 2 tane doğramanızı tavsiye ediyorum. Tavuk suyunu ekliyorum. 3 yemek kaşığı kadar arpa şehriye ekliyorum. Tel şehriye de olabilir. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve kaynamasını bekleyeceğim. Bu sırada çorbanın iyi bir kıvam alması için 2 yemek kaşığı unu 1 su bardağına yakın su ile karıştırıyorum. Topaklanma kalmayana kadar çırpıyorum. Evet, çorbamız da kaynamaya başlamış. Kaynayan tencerenin içine yavaş yavaş karıştırarak ekliyorum. Tuz ve karabiberini de ekliyorum. Ben karabiberi bol kullandım. Miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi çorbamızı havuçlar yumuşayana kadar pişireceğiz. Evet, ben karabiberini fazla kullandığım için o yüzden biraz çorbanın rengini aldı. Önemli değil. Son olarak didiklemiş olduğum tavukları ekleyip 2-3 dakikada o şekilde kaynatacağım.
Son olarak maydanozları ekliyorum. Maydanozu servis sırasında da ekleyebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum veya bir emoji bırakarak bana destek olursanız çok sevinirim. Çorbamı deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.